Boztepe hakkında ne biliyorsunuz?
Ben bir şey bilmiyorum. Ama Gökhan Bey biliyordu. Sanırım Ebru ile ilişkisi vardır. Aynı evde yaşadıklarını duydum.
Sen ne utanmaz bir kadınsın ha. Nasıl yaparsın bunu?
Ben sana açıklayacaktım aslında.
Aylin Hanım konu ne?
Bu ailevi bir mesele. Bizi yalnız bırakır mısınız?
Evet, bu ailevi bir mesele ve bu konu bugün burada çözülecek.
Gökhan Bey aileden değil sanırım. Buyurun bir konuşalım. Hadi çocuklar.
Yekta her şeyi intikam için yaptı. Sen? Sen beni tanımıyorsun, bilmiyorsun senin derdin ne?
Yekta?
Duru'yu onun evine getirdiğinde benim kızım olduğundan haberi yoktu. Sonradan öğrendi.
Ama öğrendi. Sonra da engel olmadı. Peşinden bir de dadı olarak evimize geldi.
Yekta istedi bunu benden.
Duru ona alışmıştı. Sen de hastanedeydin.
Senin yüzünden.
Sakın başlama.
Siz ikiniz benim anneliğimi elimden aldınız. Ben senin masum olduğuna hiç inanmıyorum. Söyle bakalım. Aşık mısın ona? Sen de mi ona yatmak istiyorsun?
Aylin yeter!
Sana defalarca söyledim. Bu kadını evden gönder dedim ama beni dinlemedin. Çocuklarımızdan daha mı kıymetli bu?
Hasan seni bir otele bıraksın.
Ne?
Sonra konuşacağız.
Öyle mi?
İdil nerede?
Allah'a ısmarladık bebeğim.
Nereye?
Ben gidiyorum. Çünkü Aylin annen beni istemiyor.
Sen git, o kalsın. Sen git, o kalsın.
Yeter artık. Ben buradayım. Ona ihtiyacın yok.
Beni de götür İdil.
O senin hiçbir şeyin değil.
Duru'yu sakinleştir.
Merak etme. Hiçbir yere gitmiyorum.